İşte Allah korkusu böyle olur dostlar. Rebi bin Heysem Hazretleri, tabi'in devrinde küfede yetişen büyük alimlerdendir. Küfeli olduğu için, el küfi de denilmektedir. Eshab-ı kiramın birçoğu ile görüşmüş, onlardan ilim öğrenip, hadisi şerif rayvayetinde bulunmuştur. Onun hadis ilmindeki üstünlüğünü ve sika, güvenilir, sağlam. Bir ravi olduğunu birçok alim haber vermiştir. Bu mübarek zat gözünü haramlardan o derece korur ve etrafına bakınmazdı ki. Bazıları onu kör zannederdi. 20 sene Abdullah İbni Mesud Hazretleri ile beraber bulundu. Hatta İbni Mesud'un hizmetçisi onu görünce "Ama dostun geliyor." derdi. İbni Mesud da onun bu sözüne gülerdi. Çünkü onu içeri almak için kapıyı açtığı zaman gözlerini kapamış ve başını yere eğmiş görürdü. Rebi bin Heysem kimseyle münakaşa etmez, kimseye kötü söz söylemezdi. Bir gün kendisine biri kötü söz söyleyince ona buyurdu ki: "Söylediklerini Allahü Teala duyuyor. Şayet ben cennet ile aramdaki güçlükleri aşıp cennete girersem, senin sözlerinin bana zararı yoktur. Eğer cennete giremezsem, söylediklerinden de kötü bir insanım." Rebi bin Heysem Hazretleri kimseye beddua etmezdi. O, her şeyi Rabbinden bilir, ondan gelen her şeye sabreder, tevekkülünü bozmazdı. Bir gün namaz kılarken 20 bin dirhem değerindeki atının çalındığını gördü. Fakat ne namazı bozdu, ne de üzüldü. Yanında bulunanlar, nasıl oldu bu iş, yazık oldu atına, diye kendisini teselli ediyorlardı. O ise, atın yularını çözerken çalan adamı görmüştüm, dedi. Onların, o halde niçin mani olmadınız? demeleri üzerine şu cevabı verdi. Atımdan daha sevimli olan bir şey ile yani namaz kılmakla meşguldüm. Onu kaçıramazdım. Adamlar hırsız hakkında kötü sözler söylemeye ve beddua etmeye başlayınca onlara dedi ki: "Hayır beddua etmeyin. Ben atımı ona hediye ettim. Sadakam olsun." Bir gün İbni Mesud Hazretleri ile birlikte demirciler çarşısına gitti. Orada körüklerin ateşleri alevlendirdiğini görünce cehennem ateşini hatırlayarak düşüp bayıldı. İbni Mesud Hazretleri namaz vaktine kadar başında beklediyse de ayılmadığını görünce onu sırtına alarak evine getirdi. 24 saat baygın kaldı. Başından ayrılmayan İbni Mesud Hazretleri buyurdu ki: "İşte Allah'tan böyle korkulur dostlar." 20 Kasım 2020 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Ahmet Demirbaş